Her şeyden önce sağlık programımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Tamay Kılıç. Bugün de yine sizlerle birlikteyiz. Her hafta pazar günü olduğu gibi. Yine birbirinden değerli konuklarımız bizlerle birlikte olacak. Bugün önemli konular konuşacağız. İlk konumuz rinoplasti, yani burun ameliyatı olacak. Konuğumuzsa operatör doktor Mehmet Levent Pektaş bizlerle birlikte. Levent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. E, rinoplasti dedik, yani halk arasında tabii burun ameliyatı olarak biliniyor. Öncelikle bu ameliyat nedir, e, kimlere yapılır, kaç yaşından itibaren yapılır diye başlayalım.
Evet. Rinoplasti dediğimiz burun estetiği ameliyatları.
Hı hı.
Bu ameliyatları genelde on sekiz yaşından sonra büyümesini tamamlamış erkek veya bayan hastalarda beraber yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu rinoplastide estetik, estetiğin yanında hastada fonksiyonel bozukluk varsa, ne bileyim burun tıkanıklığı, burun eğriliği gibi bunları da düzeltiyoruz aynı anda.
Hı hı. Düzeltiyorsunuz.
Tabii ameliyat tabii çok popüler, çok popüler.
Son yıllarda zaten çok e, popüler değil mi hocam?
Dünyada en sık yapılan ameliyatlardan biri ülkemizde de bu şekilde.
Evet. Değil mi? Evet, görüyoruz.
Evet.
Ve on sekiz yaşına kadar ama bekliyoruz değil mi?
Tabii tabii büyümesini tamamlaması lazım.
Burun büyüyen bir organ değil mi?
Kişilerin, kişinin tabii büyüyen, büyüyen bir organ. Genelde bu on sekiz yaşında tamamlanır.
Hı hı. Hatta yaş, yaşlılığa doğru sanki biraz daha büyüyor burun.
Ondan sonra <laughs> büyüyor, evet.
<laughs> Yanlış mı biliyorum?
Destek dokuların azalmasından dolayı büyüyor yani.
<laughs> Peki. Ee, peki ameliyat ne kadar sürüyor? İyileşme süreci nasıl oluyor?
Ameliyat yaklaşık bir, bir buçuk saat falan sürer.
Hı hı.
Bu hastalığı tabii genel anestezi altında yapıyoruz. Biz kapalı teknikle yaptığımız için bu kadar bir buçuk saat falan sürer. Açık rinoplastilerde biraz daha uzun sürebiliyor.
Hı hı.
Yani iyileşme süresi bir haftadır.
Hı hı.
Yani iki gün bir tampon kalır burun içinde. İki gün sonra bunu alırız. Bir hafta sonra da burun üzerine koyduğumuz bir plastik alçı var.
Hı hı.
Bunu alıyoruz. Ama hastanın burnunun ödeminin geçmesi yaklaşık üç ayı falan bulur. Ama son şeklini alması da bir yılı buluyor tabii.
Bir yılı buluyor.
Evet.
Şu o tampon hep bana biraz rahatsız edici geliyor. Aa, tampon şart mı hocam?
Eskiden, eskiden çok uzun büyük tamponlar konurdu. Şimdikiler daha iyi.
Değil mi? Daha küçültmüşler.
Bazen daha tabii bazen silikon tamponlar koyuyoruz falan.
Hı hı. Peki kaç saat sürüyor dediniz bir ameliyat?
Yaklaşık bir buçuk saat falan sürer.
Bir buçuk saat.
Evet.
Bu e, eskiden de ben böyle hatırlıyorum eski böyle ameliyat görüntülerini falan, böyle gözlerin altı mor falan. Şimdi öyle hala o kadar çok şey oluyor mu?
Yok, o kadar olmuyor. İlk yirmi dört saatte bir ödem oluyor. Hafif morluk oluyor.
Hı hı.
yirmi dört saatten sonra geçiyor. üç dört gün sonra bir şey kalmıyor pek.
Peki. E, peki bu şişlik morarmalar bir üç dört gün sürüyor dediniz.
Sürüyor, evet.
Özellikle bu ameliyat sonrası dikkat edilmesi gereken neler var?
Hastayı biz yarı oturur pozisyonda yatırıyoruz. Tabii yiyeceklerine, içeceklerine dikkat ediyor. Çok ağır yemeklerden kaçınması gerekiyor. Genelde sulu gıdalarla besliyoruz.
Hı hı.
Tabii aktivite biraz kısıtlanıyor.
Ameliyat süresince alçı alınana kadar. Ondan sonra da bir altı hafta böyle ağır sporlardan falan hastanın kaçınması gerekiyor.
altı hafta kadar dikkat ediyoruz.
altı hafta kadar dikkat edecek, evet.
Sonrasında normal hayata dönebiliyor.
Tabii tabii kemiklerin, kıkırdakların iyileşmesi için gerekiyor.
Gerekiyor. Ee, peki şimdi genelde size gelen hastalar estetik kaygılarla mı geliyor yoksa işte burundan nefes alamamalarla birlikte seyreden vakalar mı oluyor?
Sadece estetik kaygıyla gelenler de var ama çoğunluğu bunun yanında fonksiyonel bozukluklarla da geliyor.
Hı hı.
Ne bileyim, en sık rastladığımız burun tıkanıklığı, burundaki eğrilikten dolayı oluyor.
Hı hı.
Zaten bu vakaların rinoplasti yaptığımız hastaların yüzde ellisinin altmışında da septumda da bir deviyasyon dediğimiz eğrilik oluyor. Bunun yanında konka dediğimiz burun etlerinde şişmeler oluyor. Bunları da küçültüyoruz.
Hı hı.
Aynı anda deviyasyonla düzeltiyoruz. Hasta hem rahatlamış oluyor nefes açısından hem de estetik olarak da daha iyi bir görünüm kazanıyor.
Hı hı.
Tabii hastaların kendine güvenleri artıyor. Daha iyi.
Evet, bir taşla iki kuş vurmak gibi bir şey değil mi?
Tabii, tabii.
Yani hem estetik kaygısı ortadan kalkıyor hem de nefes alabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü nefes alamamak gerçekten çok kötü hissettiriyor.
Tabii nefes alabiliyor. Kötü bir şey. Tabii. Bunun hem havayı nemlendirme hem de mikroplardan arındırma gibi bir fonksiyonu da var.
Hı hı.
Tabii bu ortadan kalkınca, ağızdan nefes alınca başka problemler yaratıyor. Akciğer problemleri yaratıyor. Ne bileyim boğazda şey yapıyor.
Zaten kötü de bir his hocam.
Tabii.
Kötü de bir his.
Evet.
Peki e, size böyle her estetik kaygısıyla gelen, işte ben e, burnumdan memnun değilim, bir tane fotoğraf almış mesela, diyelim ki böyle ünlü birinin fotoğrafı, ben bunun gibi burun olsun istiyorum diyen hastalara ne diyorsunuz? Yapıyor musunuz?
Oluyor. Genelde oluyor.
Böyle mi oluyor?
Ama genel hastanın kendi şeyini yüzüne yakışan bir burnu yapmak lazım.
Hı hı.
Yani hem doğal görünümlü olsun hem yüzüne yakışsın. Çünkü şey olunca böyle fotoğraflarla gelen oluyor. Fakat bu sefer şey duruyor burunda ve eğreti gibi duruyor yani. Önemli olan insanın kendi yüzüyle uyumlu bir burnun olması, daha doğal görünüm olması.
Hı hı. Hı hı. Onu peki nasıl yapıyorsunuz hocam? Bir e, bilgisayar üzerinden bir programla mı yapıyorsunuz?
Bilgisayar programları da var. Genel hastanın fotoğrafı üzerinden ve kendi canlı kendi üzerinden yani beraber karar veriyoruz daha çok.
Hı hı. Beraber karar veriliyor.
Evet.
İşte biraz ucu kalksın, yok biraz şöyle böyle olsun.
Şöyle olur, evet. Genelde belli oluyor işte. Genel dors, dorsal hump dediğimiz bu bölgedeki eğikliklerden şikayet ediyor çoğunluğu veya genişliğinden.
Hı hı.
Veya bazen hasta kaza geçirmiş oluyor. Burnunda şekil bozuklukları falan da oluyor.
Hı hı.
Trafik kazalarında falan çok olur.
Onlar da.
Zaten tabii onları da düzeltmek gerekiyor.
Hı hı.
Genelde beraber karar veriliyor tabii hastayla.
Hı hı. Ben hatırlıyorum mesela böyle ilk zamanlar e, bu ameliyatlar hani daha yeni gündeme geldi. İnsanlar hep böyle kalkık çok burnu böyle bayağı bu kadar kalkık burunlar yapılıyordu.
Evet, evet.
Şimdi sanırım moda daha doğala doğru geçti değil mi?
Artık o moda geçti. Daha doğal, daha doğal.
Doğala doğru. Yani o zaman modayı size sorayım.
Evet.
Şimdi nasıl e, burunlar moda?
Böyle daha çok böyle İskandinav tarzı dediğimiz, yani düz çok fazla kalkık olmayan, Burunlar moda.
Hı hı. Burunlar moda.
Evet.
Her şeyin bir modası var.
Tabii, tabii. Yüze doğal gelen, yani hastanın yüzüyle uyumlu olması lazım.
<laughs> Doğru. Doğallık en güzel moda.
Çok tabii. Çok yapay durmaması gerekiyor bunun da.
Bence. Hı hı. Peki hocam, e, şimdi diğer bir konumuz da var. Ben size bugün iki konu konuşmak istiyorum. Bir de meme protezi konuşmak istiyorum. E, şeyi sorayım size. Mesela hem burun hem de meme protezini aynı anda yapabiliyor musunuz hastalara?
Bazen yapılabilir.
Hı hı.
Bazen yapılabilir ama ben pek tercih etmiyorum. <laughs> Benim daha, daha çok tercih ettiğim ayrı ayrı ameliyatlar.
Hı hı. Sebebi?
Çünkü her ameliyatın belli bir riski var.
Hı hı.
Böyle kombine ameliyatlarda bu risk artıyor.
Yani
Daha doğrusu aslında tek tek yapmak daha iyi bence.
daha iyi.
Evet.
Hasta olan için de değil mi zor?
Bazen ekonomik nedenlerle hastalar ikisini bir arada yapmak istiyorlar. Ama bence doğrusu tek tek yapmak.
Hı. Tek tek yapmak daha doğru diyorsunuz.
Tek tek yapmak. Daha.
Peki meme protezi ameliyatı e, kimlere yapılıyor? En çok kimler sizlere başvuruyor?
Genelde genç hastalar, otuz yaş civarında genç hastalar bize başvuranlar. Dünyada zaten ülkemizde de galiba sıklıkla, dünyada da en sık yapılan ameliyatlardan biri meme protezi.
Burun önce mi geliyor? Burun birinci.
Meme daha çok, meme protezi daha çok geliyor evet dünyada.
Meme mi daha çok? Hı hı. E, peki e, yani meme ameliyatının e, süresi de yine burun gibi bir saat civarında mı?
Bir, bir buçuk saat. Hastanın yani yatması, ameliyat olması, anesteziden uyanması bir buçuk saati falan buluyor. Evet.
Bir buçuk saat.
Evet.
E, peki yani bu meme ameliyatlarında protez kullanıyorsunuz değil mi?
Evet, silikon protez.
Şimdi bildiğim kadarıyla çok çeşitli e, protezler var. Siz mi tercih ediyorsunuz? Bunu hastayla birlikte mi karar veriyorsunuz?
Evet. Eskiden beri kullanılan çok çeşitli protezler var dediğiniz gibi. Yaklaşık dört çeşit. Eskiden kompozit materyaller vardı.
Hı hı.
Sonra serum fizyolojikle doldurulan silikonlar vardı.
Hı hı.
Şu anda jel silikonlar kullanılıyor daha çok. Jel dediğimiz dışı silikon, yine silikon bir kabuk. İçinde de viskoz jel olan materyaller kullanıyoruz.
Hı hı. Eskiden böyle bir silikonun patladı falan <laughs> diye bir laf vardı. Hocam patlayan bir şey mi bu?
Yani böyle keskin bir darbe gelmedikten sonra, akut bir şey gelmedikten sonra patlamaz bunlar. Bazen fabrika hatalarından veya şeylerden kaçak olabiliyor bu jellerde.
Hı hı.
Bunlar da o yandaki dokulara sızıyor. Bunlar zaten ultrasonla veya hastanın kendisi tespit edebiliyor.
Hı hı.
Bunlar değiştiriliyor, çıkarılıyor zaten.
Da çıkartıp zaten yenisi yapılabiliyor.
Çıkarılıp ya yenisini takıyoruz.
Peki ne kadar kullanılıyor bir e, protez?
Bu protez herhangi bir komplikasyon olmadıkça ömür boyu kullanılır. Ben yirmi beş otuz yıllık protezleri biliyorum.
Hmm.
Kullandığımız.
Ömür boyu ama, ama genelde yirmi yirmi beş diyorsunuz.
Evet, kullanılabilir. Ama yirmi beş, yirmi beş, çoğu hasta zaten bazen değiştirmek istiyor bir süre sonra.
Hı hı.
Bir kısmı çıkarttırmak istiyor, artık yeter diyor.
Ee,
<laughs> Silikon istemiyorum diyor. Bir kısmı büyütmek istiyor tekrar. Mesela küçük takılmış, daha büyük boy istiyor.
ya da zamanla böyle bir deformasyon, bir aşınma.
Bazen deform, kontraktür dediğimiz deformasyonlar olabiliyor. Hızlı kilo alıp vermelerden, mesela hamilelikten falan olabiliyor.
Hı hı.
O zaman da çıkarmak gerekiyor. Bu protez ya kas, pectoralis kas dediğimiz kasın arkasına konuyor veya glandürel meme dokusunun arkasına konuyor.
Hı hı.
Süt kanallarıyla pek ilgisi yok.
Her ikisinde de mi?
Her ikisinde de yok. Evet.
Peki e, kas altı mı ya da diğer yöntem mi? Onu neye göre tercih ediyorsunuz?
Hastanın kendi memesine göre ona bir karar veriyoruz. Mesela hiç memesi olmayan insanlarda kas altında çok güzel duruyor. Daha güzel duruyor. Fakat biraz memesi olan, bunu büyütmek isteyenlerde glandüler arkası, yani meme arkasına koyduğumuz estetik olarak daha güzel duruyor.
Hı hı. Hmm.
Ama iki yöntem de en sık kullanılır.
En sık kullanılan yöntemler.
Evet, evet.
Ee, peki genelde bu meme başından mı giriyorsunuz, alttan? Onda da değişiklik gösteriyor değil mi?
Evet, tabii tabii.
Birkaç çeşit yapılıyor.
Meme, meme başından girilebilir. Alttan inframammary fold dediğimiz şeyden girilebilir.
Alttan kesiliyor. Hı
Aksilla dediğimiz koltuk altından girilebilir. En çok yapılan meme altından girilenler. Çünkü bu hem girmesi şey, ameliyat teknik olarak kolay, hem de dokuları ayırt etmek konusunda büyük kolaylık sağlıyor bize. En sık kullanılan bu yöntemdir. Meme başı da kullanılır. Onda da daha çok eğer hastada bir sarkıklık varsa bunu da düzelteceksek o bölgeden girmek daha kolay oluyor.
hı. Peki meme başından girildiği zaman e, meme ucundaki o hassasiyet kayboluyor mu?
Hisler kaybolmuyor.
O his, his kaybı?
Hayır. Hayır. Meme başını ve etrafındaki areola dediğimiz dokuyu koruyoruz.
Hı hı. Herhangi bir şey yok yani. Her iki yöntem de tercih edilebilir.
Hayır, olmuyor. Hayır, tabii tabii tercih edilir. Ama hiç dediğim meme sarkıklığı yoksa normalde inframammary fold dediğimiz meme altına girmek daha kolay.
Meme protezi yaptırmaya karar veren birisi e, öncelikle e, size başvurduğunda ne yapıyorsunuz? Nasıl bir işlemden geçiriliyor? Önce bir muayene ediliyor.
Önce tabii önce muayene ediyoruz.
Hı hı.
İşte fotoğraflarını çekiyoruz. Hastayla beraber karar veriyoruz. Tabii bunun beklentilerini falan iyi analiz etmek lazım hastayla beraber. Yani memesinin şekline, durumuna bakıyoruz. Gerekirse ultrason yaptırıyoruz. İçinde yani kistler var mı, başka bir problemler var mı diye.
Hı hı.
Ondan sonra ameliyat tetkikleri yapılıyor. Bir problem yoksa ameliyata karar veriliyor.
Hı hı. Ee, hiç böyle başınıza şey geldi mi hocam? Ne bileyim böyle bir ameliyat yapalım derken hani memesinde bir şey olan birine falan.
Benim başıma gelmedi. Bazen yara enfeksiyonu oluyor onlarda. Bir iki sefer olmuştu yara enfeksiyonu. Onlar geçiyor pansumanlarla, tedavilerle. Zaten biz hastalara antibiyotik veriyoruz.
Tedavilerle geçiyor. Hı hı.
Ağrı kesici veriyoruz.
Ondan sonrasında zaten <laughs> dinlenme.
Evet, ondan sonra iyileşiyor zaten. Evet.
Ne kadar e, ameliyatlardan sonra ne kadar süre dinleniliyor?
Bir hafta on gün yetiyor genelde de. Hastalar bir hafta on gün bir izin alıyorlar veya rapor kullanıyorlar.
Hı hı.
Yetiyor.
on gün.
Özellikle ha, evet. Bir hafta on gün yetiyor aslında.
Böyle on gün sonra normal hayatlarına, iş hayatlarına devam edebiliyor.
Normal hayatına devam edebiliyor. Tabii, tabii spor yapmıyor.
Spor yapmaya
Sporda yine bir altı sekiz hafta beklemek gerekiyor hastalara.
sekiz hafta boyunca dikkat edecekler.
Evet.
Ee, peki e, bu şeyde de yine burun estetiğinde olduğu gibi yine size böyle fotoğrafla gelen oluyor mu?
<laughs> Oluyor.
Meme <laughs> onda da oluyor.
Oluyor. Şu anda tabii bu internetten dolayı hastalar çok araştırıyorlar. Bütün protezlerin markasını, cinsini biliyorlar.
Hı hı.
Şekillerini biliyorlar.
Donanımlı geliyorlar size.
Kendi donanımlı geliyor veya arkadaşlarından görüyorlar. Seninki işte kaç beden, kaç beden oldu veya kaç cc protez kondu.
C C C C'sine kadar biliyorlar yani.
E, kafalarında C C biliyorlar, C C'ne kadar biliyor. Kafalarında bir fikir oluyor.
Aha.
Beraber konuşup karar veriyoruz.
Karar veriyorsunuz.
Evet, evet.
Peki çok böyle e, mesela diyelim ki birisi geldi size yine bir hasta dedi ki bana böyle çok büyük bir şey koy. Yani hani onun vücudunda fazla fazla olacak bir şey. Onda ne, ne yapıyorsunuz öyle bir şey hasta geldiğinde?
Ya genelde eğer olmayacaksa, çok abartılıysa ya vazgeçirmeye çalışıyoruz, söylüyoruz.
Yani öyle isteklerle gelenler oluyor mu?
Bazen oluyor, evet, bazen oluyor.
<laughs> Bazen oluyor.
Evet.
E, peki hastanın e, psikolojisi de önemli mi sizin için?
Tabii psikolojisi önemli, beklentileri dediğiniz gibi önemli. Yani biraz tabii dengeli olması lazım hastanın.
Hı hı. Yani mesela bu estetiği olmaya gelenler e, biraz kendilerini özgüven olarak daha mı eksik hissediyorlar ya da böyle bir şey ya da ameliyattan sonra ne hissediyorlar?
Yani psikolojik olarak daha iyi oluyorlar ameliyattan sonra. Kendilerine özgüvenleri artıyor, çevrelerine karşı davranışları artıyor.
Hı hı.
Yani psikolojik, insanın psikolojisini gerçekten çok etkiliyor.
Çok etkiliyor.
Vücudundaki tabii herhangi.
Peki burun estetiğinde mi daha çok meme estetiğinde mi etkiliyor?
Bayanlarda meme daha çok.
Aa, ne bileyim hani burun yüzde ya daha çok sanki etkilenirmiş gibi.
Evet. Ama meme mesela kadının, kadınlığın önemli bir organı ve bunun tamamlayıcısı kadının.
Hı hı.
Bu nedenle yani psikolojik olarak daha iyi, memesi küçük olan, şey olan, problemli olan kadınlar kendilerini eksik hissediyorlar.
Daha kadın gibi hissetmiyorlar mı?
Daha tabii yani daha, daha rahat hissediyorlar ameliyattan sonra. Özgüvenleri artmış, psikolojileri düzelmiş.
Hı hı.
Tabii diğer İş hayatlarında olsun, ne bileyim seksüel hayatlarında olsun daha rahat ediyorlar.
Daha rahat ve özgüvenli oluyorlar.
Evet, tabii.
Ee, peki böyle ameliyat sonrasında e, komplikasyonlar oluyor mu? Yani e, sizin için özellikle soruyorum.
Olabiliyor. Yara enfeksiyon oluyor. Bazen dediğim gibi işte bazen enfeksiyon oluyor veya kontraktürler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kontraktür dediğimizde meme tabii yabancı silikon, yabancı bir materyal olduğu için vücut bunu bir kapsülle çeviriyor.
Hı hı.
Bu kapsüller de zaten kolajen liflerdir. Bunların kalınlaşması, sertleşmesi kontraktür dediğimiz değişimlere neden oluyor. Bu da bazen şekil bozukluğu, deformite yaratabiliyor.
Siz mesela bir burun estetiği ya da bir meme protezi isteyen e, hastalara ne öneriyorsunuz size gelmeden önce? Yani dikkat et, yani dikkat etmesi gereken bir şey var mı?
Öncelikle
Ya da gelirken kafalarını daha mı rahatlatıp gelsinler çok mu?
tabii öncelikle tabii bunun altında başka bir hastalık, başka hastalıklar var mı? Bunları araştırıyoruz.
Hı hı.
Ne bileyim kan hastalığı var mı? Başka diğer hastalıklar var mı diye. Şeker hastalığı, kan hastalığı olsun. Veya başka ilaç kullanıyorlar mı? Onları araştırmak gerekiyor.
Hı hı. Mesela kimler bu ameliyatı olamaz?
Tabii. Özellikle diyabet olanlarda dikkat etmek gerekiyor bu hastalarda. Enfeksiyona veya otoimmün hastalığı olanlar. Otoimmün hastalığı dediğimizde ne bileyim romatizma gibi
Hı hı.
hastalıklar veya kalp hastalığı olanlar, onlarda dikkat etmek gerekiyor, araştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Her ne kadar bu meme protezleriyle kanser veya otoimmün hastalıklar arasında bir bağlantı olmasa da, olmasa bile hastalıklarda böyle otoimmün sistemler dediğimiz bir yatkınlık varsa bunlarda dikkat etmek gerekiyor, yapmamak gerekiyor.
Hı hı. Hı, yapmamak gerekiyor. Ee, peki özellikle yapmayacağız. Mesela kanser hastalarında yapmıyorsunuz herhalde değil mi?
Kanser hastalığında kanserli doku alındıktan sonra, yapıldıktan sonra rekonstrüksiyon amaçlı yapılıyor. Memelerdeki eksikliği yerine getirmek için, tamamlamak için.
Hı, yok şeyi soruyorum. Yani mesela kanser hastası olan birine e, meme protezi ya da rinoplasti yapamıyorsunuz diyorsunuz.
Bu önceliği değil zaten hastanın.
Gerçi o artık değil.
Tabii önemli olan onun için öncelikle önceliği olan hastalığın kanserinin tedavi ettirilmesi. Daha sonra tamamen iyileştikten sonra gerekirse yapılabilir.
Hı hı. Hı hı. Peki hocam bu ameliyatlardan sonra artık benim bildiğim kadarıyla iz kalıyor mu? Kalmıyor diye biliyorum.
İz kalmıyor. Burun ameliyatlarında kalmıyor. Biz burnun içinden yapıyoruz.
Hı hı.
Hiç iz kalmıyor.
Meme?
Meme ameliyatlarında da alttan yapıldığı için belli belirsiz bir iz kalıyor. Bir sene sonra belli belirsiz oluyor. Tabii bununla ilgili kremler de var. Onları da kullanıyoruz. Bazen masaj fayda görüyor hasta.
Ya bir yıl sonra genelde iz kalmıyor.
Bir yıl sonrasında rahat.
Evet, rahat.
Hiçbir iz kalmıyor. Ee, peki görünüm böyle gerçeğe yakın e, olması için e, neler yapıyorsunuz? Yani sadece oraya o şeyi protezi koymak yeterli oluyor mu?
Protezi yerleştirmek yeterli olur. Tabii çok çok büyük değilse, aşırı değilse yani o zaman çok büyük bir meme dikkat çekebiliyor. Yani yapılı olduğu belli oluyor.
Hı hı. Yani siz mesela sonrası
Ama doğal bir doğal bir meme çok güzel duruyor. Yapılı olduğu belli olmaz yani.
yani peki siz mesela bir masaj öneriyor musunuz? Belli hareketler öneriyor musunuz böyle şeyden?
Hafif masaj iyi oluyor. Evet. En azından kontraktür gelişmesini engelleyebiliyor.
Hı hı.
E, izler için de iyi oluyor masaj. Evet.
Peki. Ee, <clears throat> size böyle dediğim gibi böyle bir fotoğrafla geliyorlar şimdi. Hocam ben bana bu göğsü yapın diye.
Evet. <laughs>
Siz böyle bakıyorsunuz önce bir şöyle bir bakıyorsunuz. Fiziğine bakıyorsunuz.
Hastanın fiziğine bakmak lazım.
Değil mi?
Tabii boy, boy beden oranına bakmak lazım.
Fiziğine bakıyorsunuz.
Ne bileyim omuzları, beli, kalçaları bir oranlı olması gerekiyor.
Ona bak. Hı hı. Bir çizim falan yapıyorsunuz değil mi?
Çok evet yani. Hı?
Üzerinde yapıyor musunuz bir çizim falan? Bir fotoğraf üzerinde yapıyorsunuz.
Fotoğraf üzerinde yapıyoruz. Evet, fotoğraf üzerinde yapıyoruz.
Ee, böyle size çok absürt bir şeyle gelen oluyor mu hocam?
Ya bir iki sefer çok aşırı büyük isteyen olmuştu ama zaten konuşarak vazgeçiriyoruz. Yani kendisinde iyi durmayacağını, vücudundan orantısız olacağını söylüyoruz.
Aha. Hanımlar için tabii ki bu dediğiniz gibi meme, burun o kadar önemli ki e, bütün dünyası değişiyor bir anda.
Tabii.
E, ben biliyorum bir arkadaşım böyle bir çok sevdiğim bir sanatçının fotoğrafını alıp <laughs> doktora onunla gitmişti bana bunu yap diye. Doktor <laughs> doktor ona şey demiş ya bu sana olmaz ki demiş.
Oluyor.
Böyle bir hayal kırıklığına gelmişti hatırlıyorum bana bunu yapmadı falan diye. Böyle hayal kırıklıkları da oluyor olabilir.
Oluyor nadiren, evet.
Ama yine de siz herhalde hastanız için en iyisini istiyorsunuz.
Tabii en iyisi yani ora, vücuduna en uygun olanı yapmaya çalışıyoruz. Evet.
Peki. Ee, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Hatta son dakikalar. Ee, özellikle söylemek istediğiniz e, bir şey var mı bu ameliyatı olmayı düşünenlere?
Ya eğer psikolojik olarak rahatsızlık veriyorsa, fizik olarak da herhangi bir deformite varsa burnunda yapılmasında yarar var bence.
Hı hı.
Tabii bunun yanında fonksiyon açısından da ne bileyim burun tıkanıklığı olanlarda, sık sık nezle olanlarda bunun araştırılması, gerekirse tomografi gibi diğer tetkikler çekilmesi, yapılması, bundan sonra da ameliyatın olmasında yarar var.
Hı hı. Hı hı. Peki. Es- hem estetik açısından değil mi?
Hem fonksiyon açısından hem estetik açısından tabii. Evet.
Özellikle dediğiniz gibi burunda deviyasyon olanlarda falan.
Evet. Burun etleri büyük olanlarda yapılması.
E, etler ama tekrar hocam şişmiyor mu o konkalar? Onu
Bazen şişebiliyor, evet. Tekrarlıyor. Aha, evet.
tekrarlayabiliyor değil mi?
Onlar küçültülüyor sonra.
Ama o sonra tekrar yine küçültülebiliyor.
Evet, kış aylarında özellikle biraz büyüyebiliyor bazen.
Hmm. Çünkü benim de e, burun etlerimde çok böyle büyüme oluyordu. Sonra benimkilerin alerjik olduğuna karar verildi. Dediler ki hani biz bunu yine küçülsek yine büyüyecek. Öyle vazgeçmiştik.
Evet. İlaçlarla.
<laughs> Artık ben artık ilaçlarla falan tedavi yapıyorum.
İlaçlarla tedavi ediliyor. Evet.
Ee, hocam çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için. Operatör Doktor Mehmet Levent Pektaş bizlerle birlikteydi. Sağ olun hocam.
Ben, ben teşekkür ederim.
Peki yine yayınımıza devam ediyoruz yepyeni bir konuğumuzla.